Mutlaka başınıza gelmiştir. Yeni bir araba satın alırsınız, teknik özellikler belgesini heyecanla okursunuz ve rüya gibi görünen bir rakam görürsünüz. yüz kilometrede dört litre. Yola çıkarsınız, bir Tibetli keşişin yumuşaklığıyla sürersiniz, gaz pedalına kristaldenmiş gibi dokunursunuz ve araç bilgisayarına baktığınızda gerçek yüzünüze çarpar, yedi veya sekiz litre. O anda kandırıldığınızı hissedersiniz. Ve gerçek şu ki, teknik olarak bir açıklamaları var. Ancak cebiniz için sonuç aynıdır. Öyleyse başlayalım. Birinci sebep, tıkalı veya damlatan enjektörler. Enjektör, muhtemelen tüm motorunuzdaki en hassas mühendislik parçasıdır. Dakikada binlerce kez açılıp kapanması gereken ve miligram cinsinden ölçülen tam bir yakıt miktarını ileten bir bileşenden bahsediyoruz. Ancak sorun sadece ne kadar yakıt girdiği değil, nasıl girdiğidir. Benzin veya dizelin verimli bir şekilde yanması için oksijenle iç içe karışması gerekir. Bunun gerçekleşmesi için yakıtın atomize edilmesi gerekir. Pahalı bir parfümün atomizörünü hayal edin. O kadar ince damlacıklardan oluşan bir bulut oluşturur ki gaz gibi görünürler. Şimdi damlayan eski bir bahçe hortumu hayal edin. Eğer enjektörünüz kirliyse bir atomizör olmayı bırakır ve o hortuma dönüşür. Enjektörler, özellikle modern, direkt enjeksiyonlu motorlarda çok yüksek basınçlarla çalışır. Zamanla yakıtta bulunan tortular, kurumlar, vernikler ve mikro parçacıklar enjektör memesinde birikir. Bu durum tüketim için iki felaket senaryosuna yol açar. Kısmi tıkanıklık. Delik küçülür veya deforme olur. Yakıt bulutu sapmış olarak veya çok büyük damlacıklarla çıkar. Bu büyük damlacıkların yanma stroku sırasında tamamen yanmaya vakti olmaz. Sonuç, egzozdan yanmamış hidrokarbonlar şeklinde çıkan boşa harcanmış enerjidir. Aracınız tam anlamıyla egzoz borusundan para fırlatmaktadır. Damlama, kapanmayan enjektör en ciddi senaryodur. Dahili iğnedeki kirlilik nedeniyle enjektör, kapalı olması gerektiğinde sızdırmazlık sağlamaz. Patlama anı olmasa bile silindire yakıt damlatmaya devam eder. Bu sadece tüketimi devasa oranda artırmakla kalmaz, aynı zamanda silindir duvarlarını yıkayarak yağlayıcı yağ filmini yok edebilir ve motorun erken aşınmasına neden olabilir. İkinci sebep, hava akış sensörü M A F ve basınç sensörü M A P. Aracınızın E C U, elektronik kontrol ünitesi adı verilen merkezi bir beyni vardır. Herhangi bir beyin gibi karar verme yeteneği tamamen duyularından aldığı bilgilere bağlıdır. Bu durumda yakıt tasarrufu için en önemli duyuları M A F, kütle hava akışı sensörü ve M A P, manifold mutlak basınç sensörüdür.
M A F sensörü genellikle hava filtresinden hemen sonra bulunur. Görevi motora saniyede tam olarak kaç gram hava girdiğini ölçmektir. Elektriksel olarak ısıtılan bir platin tel veya ince bir film kullanır. Hava geçtikçe bu teli soğutur. E C U teli sıcak tutmak için ne kadar akım gerektiğini ölçer ve karmaşık matematiksel hesaplamalar yoluyla hava kütlesini belirler. Sorun şu ki, bu tel son derece hassastır. Hava filtresi mikro toz parçacıklarının geçmesine izin verirse veya motor yağ buharları üzerinde yoğunlaşırsa, yalıtkan bir tabaka oluşur. Üç kat eldiven giyerek rüzgarı hissetmeye çalıştığınızı hayal edin. Sensör yavaşlar veya yalan söyler. Eğer M A F, E C U ya gerçekte girenden daha az hava girdiğini söylerse, karışım fakirleşir ve araç güç kaybeder, bu da sizi pedala daha fazla basmaya zorlar. Ancak en yaygın olanı sensörün yukarı doğru hata yapması veya E C U'nun şüphe durumunda motorun aşırı ısınmasını önlemek için karışımı zenginleştirerek bir koruma moduna girmesidir. Sonuç mu? Gösterge panelinde hiçbir arıza lambası yanmadan yüzde on veya yüzde on beş artan bir tüketim. Birçok modern araçta M A F, M A P sensörüyle tamamlanır veya onunla değiştirilir. Bu, emme manifoldu içindeki basıncı veya vakumu ölçer. Motor yükünü hesaplamak için hayati önem taşır. Eğer bu sensör kurumla dolarsa, E G R valfi nedeniyle dizel motorlarda çok yaygındır, okumaları hatalı olacaktır. Eğer E C U, M A P sensörü tıkalı olduğu için motorun çok yük altında olduğuna inanırsa, gerekenden fazla yakıt enjekte edecektir. Sanki araba, siz aslında düz yolda giderken bir dağa tırmandığınızı sanıyor gibidir. Motorun vermediği bir savaş için benzin yakıyorsunuzdur. Üçüncü sebep, doymuş hava filtresi. Hava filtresinin arabanın akciğeri olduğu sıkça söylenir, ancak ben maraton koşucusu benzetmesini daha çok seviyorum. Bir pipet aracılığıyla veya çamurla dolu bir maskeyle on kilometre koşmaya çalışın. Çok daha çabuk yorulursunuz, kalbiniz daha hızlı çarpar ve aynı mesafeyi kat etmek için çok daha fazla enerjiye ihtiyaç duyarsınız. Hava filtresi doyduğunda motorunuzun başına gelen tam olarak budur. Bir içten yanmalı motor özünde bir hava pompasıdır. Güç üretmek için havayı emmesi, sıkıştırması ve yakıtla karıştırması gerekir. Eğer filtre toz, polen, böcekler veya şehir kirliliği ile tıkanmışsa, motor havayı o bariyerden emici bir şekilde çekmek için fazladan mekanik çalışma yapmak zorunda kalır. Bu ekstra çaba pompalama kayıpları olarak bilinir. Eski karbüratörlü araçlarda kirli bir filtre felaketti, çünkü hava eksikliği karışımın otomatik olarak zenginleşmesine neden olur ve tüketimi acımasızca fırlatırdı.
Elektronik enjeksiyonlu modern araçlarda E C U daha az hava girdiğini tespit eder ve karışımı dengeli tutmak için benzin miktarını azaltır. O halde neden daha fazla harcıyoruz? Cevap sağ ayağınızda. Daha az hava mevcut olduğunda motor daha az güç üretir. Araba daha az kaçtığı için siz, bilinçsizce veya bilinçli olarak seyir hızını korumak veya bir sollama yapmak için gaza daha fazla basarsınız. Daha fazla bastığınızda emme kelebeğini daha fazla açarsınız. Ancak filtre kısıtlaması nedeniyle sistem verimsiz olduğundan motor, maksimum termal verimlilik bölgesinin dışında çalışır. Tüm filtreler aynı değildir. Kalitesiz bir filtre temiz görünebilir, ancak ilk günden itibaren hava geçişini kısıtlayan yetersiz bir gözenekliliğe sahip olabilir. Bir filtrenin nemlenmesi daha da kötüdür. Çok yağışlı bir bölgede yaşıyorsanız veya filtre kutusuna su girmişse, kağıt lifleri şişer ve hava geçişi radikal bir şekilde azalır. Dördüncü sebep, kötü durumdaki bujiler ve yetersiz bobinler. Bir içten yanmalı motorun termodinamik verimliliği doğrudan kimyasal enerjinin mekanik enerjiye dönüşüm kalitesine bağlıdır. Bu süreçte ateşleme sistemi, bu kuvvetin salınacağı tam anı ve yoğunluğu belirleyen bir orkestra şefi gibi hareket eder. Kötü durumdaki bujilerden veya yalıtım ya da iletkenlik yeteneğini kaybetmiş bobinlerden bahsettiğimizde, modern bir aracın yaşayabileceği en sessiz ve en sürekli yakıt sızıntılarından biriyle karşı karşıyayız demektir. Aşınmış bir bujinin yakıt ekonomisini neden mahvettiğini anlamak için yanma odasının içinde neler olduğunu görselleştirmeliyiz. Hava ve benzin, ideal olarak kimyasal mükemmelliği arayan bir oranda karışır, ancak bu karışımın reaksiyona girmesi için harici bir katalizöre ihtiyacı vardır. Buji sadece bir kıvılcım çakmakla kalmamalı, aynı zamanda düzgün bir alev cephesini yaymak için yeterince sıcak ve kararlı bir elektrik arkı oluşturmalıdır. Kilometrelerin geçmesiyle buji elektrotları aşındığında aralarındaki mesafe artar. Bu boşluk artışı, bobini boşluğu atlamak için daha yüksek bir çaba göstermeye zorlar, bu da genellikle zayıf, düzensiz veya en kötü durumda hiç olmayan bir kıvılcımla sonuçlanır. Zayıf bir kıvılcım, enjekte edilen yakıtın tamamını yakmayı başaramaz. Bu, teknisyenlerin eksik yanma olarak adlandırdığı durumu yaratır. Yakıtın bir kısmı yanmazsa pistona itme kuvveti uygulamaz, bu da motorun aynı hızı veya gücü korumak için daha fazla çevrim yapması ve daha fazla litre tüketmesi gerektiği anlamına gelir.
Temel olarak kullanıcı, egzozdan ham olarak çıkan bir benzin için ödeme yapıyor ve her başarısız patlamada para israf ediyor. Ayrıca ateşleme bobinleri de çok önemli bir rol oynar. Motor bölmesinin aşırı ısısı ile bobinlerin iç bileşenleri bozulur. Yetersiz bir bobin tamamen arızalanmayabilir, ancak akım sızıntıları veya tutarsız voltaj iletimi gösterebilir. Bu, ortalama bir sürücü için bazen fark edilemez olan, ancak enjeksiyon haritasını radikal bir şekilde değiştiren mikro sarsıntılara dönüşür. Aracın bilgisayarı, diğer sensörler aracılığıyla yanmanın verimli olmadığını tespit ettiğinde daha fazla yakıt ekleyerek telafi etmeye çalışır ve yüksek tüketimli bir kısır döngüye girer. Beşinci sebep, oksijen sensörü lambda sondası. Yaygın olarak lambda sondası olarak bilinen oksijen sensörü, motor verimliliğinin nihai gözlemcisidir. Görevi, karışımın zengin mi yoksa fakir mi olduğunu kontrol ünitesine bildirmek için egzoz gazlarında kalan oksijen miktarını ölçmektir. Ancak mülk sahibinin cebi için çok tehlikeli teknik bir fenomen vardır. Yavaş veya tembel oksijen sensörü. Bir oksijen sensörünün sınırlı bir kullanım ömrü vardır. Zamanla termal ve kimyasal bir yalıtkan görevi gören karbon tortuları, kurşun veya yanmış yağ kalıntıları ile kaplanır. Bu gerçekleştiğinde sensör tamamen çalışmayı durdurmaz, bu nedenle araç bilgisayarı tam bir arıza algılamaz ve gösterge panelindeki uyarı lambasını yakmaz. Bununla birlikte sensörün tepki hızı büyük ölçüde azalır. Dengeyi korumak için zengin ve fakir karışım değerleri arasında hızla dalgalanmak yerine sensör yavaş bir okumada takılı kalır. Temel sorun, bu sensörlerin çoğunun yaşlandıkça yanlış bir şekilde fakir okuma bildirme eğiliminde olmalarıdır. Bilgisayar motorda az yakıt olduğunu sanarak enjektörlerin daha uzun süre açık kalmasını emreder. Bu yorum hatası yakıt tüketimini yüzde yirmiye kadar artırabilir. Sinir bozucu bir durumdur çünkü araç normal çalışıyor gibi görünür ancak kullanıcı akaryakıt istasyonu ziyaretlerinin giderek sıklaştığını fark eder. Altıncı sebep, E G R egzoz gazı geri dönüşüm, valfi ve vakum sistema. İngilizce kısaltması E G R olarak bilinen egzoz gazı geri dönüşüm valfi, orijinal olarak azot oksit emisyonlarını azaltmak için tasarlanmış bir bileşendir. Çalışma prensibi, yanma sıcaklığını düşürmek için önceden yanmış egzoz gazlarının bir kısmını tekrar emme sistemine dahil etmekten ibarettir. Motora çöp sokmak çelişkili görünse de bu sistem düzgün çalıştığında belirli kısmı yük koşulları altında termal verimliliği artırır. Çatışma, valf kurumla dolduğunda ve kısmen açık veya kapalı kaldığında ortaya çıkar. Eğer E G R valfi açık konumda sıkışıp kalırsa, motor rölantide veya sert hızlanmalarda olduğu gibi olmaması gereken zamanlarda egzoz gazı alır. Bu, karışımı fakirleştiren ve dengesizliğe yol açan hesaba katılmamış bir hava girişine neden olur.
Sürücü güç kaybı hisseder ve telafi etmek için gaza daha fazla basar, bu da yakıt tüketimini anında fırlatır. Öte yandan, genellikle hem E G R'yi hem de motorun diğer aktüatörlerini kontrol eden vakum sistemi, görünmez sızıntıların yaygın bir kaynağıdır. Modern motorlar, yıllar geçtikçe kırılganlaşan ve mikroskobik çatlaklar geliştiren bir kauçuk hortum ağına dayanır. Bu vakum sızıntıları, on dört virgül yedi kısım havaya bir kısım yakıt olan ideal oran olan stokiyometrik oranı bozar. Yedinci sebep, yanlış lastik basıncı. Yuvarlanma direnci, enerji verimliliği mücadelesinde muhtemelen en hafife alınan düşmandır. Lastikler, makine ile yer arasındaki tek temas noktasıdır ve durumları, yakıt tarafından üretilen enerjinin ne kadarının ısı ve deformasyon şeklinde boşa harcanacağını belirler. Bir lastik, üretici tarafından önerilen uygun hava basıncına sahip olmadığında, dönerken yapısı aşırı şekilde deforme olur. Bu sürekli deformasyon, gerçekleşmek için enerji gerektirir. Bu enerji doğrudan benzin deposundan gelir. Düşük basınçlı bir lastik, asfaltla temas yüzeyini artırır ancak bu, yol tutuşu için yararlı bir şekilde değil, gereksiz bir yük oluşturacak şekilde olur. Kauçuk, olması gerekenden daha yumuşak olduğu için daha şiddetli bir histerezis sürecine maruz kalır. Bu, malzemenin her dönüşte bükülüp esnerken ısındığı ve ivme için kullanılması gereken gücü boşa harcadığı anlamına gelir. Otomotiv mühendisliği istatistikleri, basınçtaki sadece birkaç libre düşüşün, sürtünme katsayısı büyük ölçüde arttığı için yakıt tüketimini belirgin şekilde yükseltebileceğini göstermektedir. Sekizinci sebep, açık konumda sıkışmış termostat. İçten yanmalı motor, verimli olabilmesi için çok spesifik bir sıcaklık aralığında çalışması gereken termal bir makinedir. Bu aralık, tasarıma bağlı olarak genellikle doksan ile yüz beş santigrat derece arasında yer alır. Bu dengeyi düzenlemekle görevli olan termostat, radyatöre giden soğutma sıvısı akışını kontrol eden küçük bir valftir. Çok yaygın ve tehlikeli bir şekilde göz ardı edilen bir arıza, termostatın açık konumda takılı kalarak, motor yeni çalışmış olsa bile suyun radyatöre serbestçe dolaşmasına izin vermesidir. Bu gerçekleştiğinde, motorun çalışma sıcaklığına ulaşması bir sonsuzluk kadar sürer veya daha kötüsü, araç yolda veya serin iklimlerde seyrediyorsa asla o sıcaklığa ulaşamaz. Soğuk bir motorun aşırı ısınmayı önlemek için iyi bir şey olduğu düşünülebilir, ancak gerçek şu ki, ideal sıcaklığının altında çalışan bir motor, bir benzin canavarıdır. Aracın bilgisayarı sıcaklık sensöründen bloğun soğuk olduğuna dair sinyal aldığında aracın ısınma aşamasında olduğunu varsayar. Bunu telafi etmek için kontrol ünitesi, hızlı bir şekilde ısı üretmek ve rölanti dengesini korumak amacıyla gerekenden çok daha fazla benzin püskürterek son derece zengin bir yakıt karışımı emreder.
Dokuzuncu sebep, klima kullanımı ve elektrik yükü. Modern bir otomobilin içinde keyfini sürdüğümüz tüm konfor ve teknolojinin yakıt pompasında ödenen bir bedeli vardır. Alternatör ve klima kompresörü, kayışlar vasıtasıyla motora bağlı olan mekanik cihazlardır. Bu bileşenlerin dönmesi için motorun mevcut gücünün bir kısmını vermesi gerekir, bu da yükü ve dolayısıyla tüketimi artırır. Klima, asalak enerjinin en obur tüketicisidir. Kompresör devreye girdiğinde, sistemin boyutuna bağlı olarak motordan üç ile sekiz beygir gücü arasında güç eksiltebilen önemli bir mekanik çabayı temsil eder. Düşük silindir hacimli araçlarda bu etki çok daha belirgindir, çünkü motor kompresörü sürüklerken hızı korumak için orantılı olarak daha büyük bir çaba sarf etmek zorundadır. Motorun sürekli dur kalklar nedeniyle zaten zorlandığı şehir içinde klimanın ayrım gözetmeksizin kullanılması yakıt harcamasını önemli ölçüde yükseltebilir. Bu sadece kabini soğutmak için gereken enerjiyle ilgili değil, aynı zamanda motor yönetim sisteminin o ekstra yük altında aracın stop etmesini önlemek için dakikadaki devir sayısını nasıl artırması gerektiğiyle ilgilidir. Onuncu sebep, aerodinamik ve gereksiz ağırlık. Hareket halindeki bir aracın verimliliği, hava direncine ve kütlenin eylemsizliğine karşı verilen sürekli bir savaştır. Aerodinamik sadece Formula bir yarış arabalarına özgü bir kavram değil, saatte elli kilometreden fazla hızla hareket eden her nesneyi etkileyen fiziksel bir gerçektir. Hız arttıkça hava çok daha yoğun ve delinmesi zor bir bariyer haline gelir. Eğer üreticinin orijinal tasarımı harici unsurlarla değiştirilirse, sürüklenme katsayısı katlanarak artar ve bu da motoru aynı seyir hızını korumak için daha fazla yakıt yakmaya zorlar. En yaygın kusurlardan biri tavan barları ve bagaj taşıyıcılarıdır. Birçok sürücü bu aksesuarları belirli bir yolculuk için takar ve sonra kolaylık olması için veya ihmalden dolayı kalıcı olarak takılı bırakır. Bu yapılar havanın laminer akışını bozarak arkalarında görünmez bir çapa gibi hareket eden türbülanslar ve düşük basınç bölgeleri oluşturur. Barlar boş olduğunda bile, özellikle otoyolda, yakıt tüketimini hatırı sayılır bir oranda artırabilirler. Buna tavan kutularını veya bisiklet taşıyıcılarını da eklersek, motor çok daha büyük bir rüzgar duvarına karşı savaşmak zorunda kaldığı için cüzdan üzerindeki etki ani ve şiddetli olur. on birinci sebep, hafifçe sikişmiş veya yapışmış frenler. Deneyimli sürücüler için bile genellikle fark edilmeyen mekanik bir sorun tamamen serbest kalmayan frenlerdir. Fren sistemi, diskler veya kampanalar üzerine muazzam bir basınç uygulamak ve ardından tekerleğin tamamen serbestçe dönmesine izin vermek için milimetrik olarak geri çekilmek üzere tasarlanmıştır.
Ancak korozyon, kılavuz pimlerdeki yağlama eksikliği veya fren hortumlarının eskimesi nedeniyle kaliperlerden birinin yeterince geri gitmemesi mümkündür. Bu, fren sürüklemesi olarak bilinen sürekli bir sürtünme fenomeni yaratır. Bu durum gerçekleştiğinde araba kendi kendisine karşı savaşmaktadır. Bu, birisi fren kolunu hafifçe sıkarken bisiklet sürmeye çalışmak gibidir. Motor, bu asalak direnci yenmek için ekstra güç üretmek zorundadır, bu da yakıt tüketimini sessizce yükseltir. Bu sorunu tespit etmenin basit bir yolu, düz bir yüzeyde hızlanmayı bıraktığımızda aracın nasıl davrandığına dikkat etmektir. Eğer araç çok çabuk duruyorsa veya ataletinin olmadığını hissediyorsak, yapışmış bir fren bileşeni olması çok muhtemeldir. Diğer bir net işaret, sert bir frenleme yapmadan kısa bir yolculuktan sonra jantlardan birindeki aşırı ısıdır. Fren bakımı sadece balatalar aşındığında onları değiştirmekle sınırlı kalmamalıdır. Fren sisteminin hareketli bileşenlerinin yılda en az bir kez temizlenmesi ve yağlanması hayati önem taşır. Kir birikimi ve balataların kendi tozu mekanizmaları kilitleyebilir ve sürtünmenin sürekli olmasına neden olabilir. Kusursuz durumdaki bir fren sistemi, yanma enerjisinin tamamının fren disklerinde gereksiz ısı üretmeye değil, sadece aracı ileriye taşımaya harcanmasını sağlar. on ikinci sebep, insan faktörü ve öngörülü sürüş. Tüm teknolojik gelişmelere ve elektronik yönetim sistemlerine rağmen, yakıt tüketimini en çok etkileyen bileşen hala direksiyonun başındaki kişidir. Sürücünün sağ ayağı, yakıt ekonomisi üzerinde her türlü mekanik modifikasyondan daha fazla güce sahiptir. Öngörülü sürüş, enerji israfını önlemek için trafik koşullarını önceden tahmin etme sanatıdır. Her fren yaptığımızda, istasyonda zaten ödediğimiz enerjiyi frenlerde işe yaramaz bir ısıya dönüştürüyoruz. Bu nedenle verimli bir sürüşün amacı, çevreyi sürekli gözlemleyerek fren pedalı kullanımını en aza indirmektir. Bir sonraki kırmızı ışığa hızla ulaşmak için agresif bir şekilde hızlanmak, en maliyetli ve anlamsız uygulamalardan biridir. Doğru çalışma şekli, kademeli hızlanmalar yapmak ve trafik yavaşladığında sadece ayağımızı gazdan çekerek hızımızı ayarlayabileceğimiz kadar geniş bir güvenlik mesafesi bırakmaktır. Motor frenini kullanarak, aracın ataletinden yararlanıp sistemleri sıfır maliyetle çalışır halde tutarken, bilgisayarın enjektörlere giden yakıt akışını neredeyse tamamen kesmesine izin veririz. Bir otomobilin orijinal verimliliğini geri kazanmak, titiz mekanik bakımı kullanım alışkanlıklarındaki değişimle birleştiren sistematik bir yaklaşım gerektirir. Kusurlu bir bujiden hatalı lastik basıncına veya agresif sürüşe kadar her şeyin kişisel ekonomiyi nasıl mahvedebileceğini analiz ettik.
Eylem planı, motor yönetim sistemlerinin derinlemesine teşhisiyle başlamalı, ardından şasi elemanlarının ve aerodinamiğin gözden geçirilmesiyle devam etmelidir. Bu, rastgele pahalı onarımlar yapmak değil, harekete izin veren tüm bileşenler arasındaki etkileşimi anlamaktır.